Bak güzel kardeşim, bir buçuk saattir sana anlatmaya çalışıyorum.
Evet. Ben anladım zaten bu arada.
Öncelikle kart düz ise olumlu, ters ise tam tersi.
Evet. Olumlu. Olumsuz.
Evet, ben geldim sana, tamam mı?
Geldiniz.
Attık şunu, hadi bunu aç. Ben dedim ki dur bir dakika, önce şey yapıyorsun. Şimdi buna hemen iki dakika bir kar bakayım, nasıl karıyorsun. Ay karacak da biz de fal bakacağız.
Karıyorum hocam da gerildim şu anda. Çok üstüme geliyorsunuz.
Hadi çocuğum hadi hadi. Sıkılıyorum. Ve hey.
Şu parmakların esnekliğini görüyor musunuz hocam?
Ver şunu ya. Al.
Tamam.
Ben geldim size.
Geldiniz.
Kenan Bey, araba almak istiyorum. Ne olacak bu araba? Alıyor muyum ben? Ne yapıyor?
Ben sana diyorum ki üç tane kart çeker misin?
Tabii ki çekerim.
Lütfen. Bu arada kartları tutuşuma, parmakların dokunuşuna falan çok dikkat edin.
Çok estetik, evet evet, çok dikkat ediyorum.
üç tane kartı açtık. Hemen bakıyoruz. Soruyu bir daha alayım. Araba alabilecek miyim, değil mi?
Araba alacak mıyım dedim.
Evet, şimdi. Bakıyorum şu an, inceliyorum.
Bak güzel çocuğum.
Şöyle, tamam, şimdi yorumluyorum. Yorumluyorum.
Tamam, yorum, hadi susuyorum.
Kıyamet bir.
Kıyamet alameti.
Olumsuz çıktı. Kıyamet alameti bu demek ki olumlu. Kıyamet olumlu. Yani bunu olumlu düşünelim. Barış. Sana olumsuz geldi.
Hı.
Yani bu da bir e, kötü bir şey. Gelecekle ilgili kötü bir şey. Pişmanlık. O arabayı alırsan pişmanlık duyacağın <laughs> yanlış bir...
<laughs> Bak şimdi bir şey söyleyebilir miyim? Gerçekten kahkaha atıyorum. Ben arabayı alacak mıyım almayacak mıyım? Soru bu.
Tamam, ben önce bir inceleyeyim. Bir...
Ama içinden incele, bana detay niye veriyorsun? Ben müşteriyim arkadaşım.
Alamayacaksın sen arabayı.
Teşekkür ederim. Neden alamıyorum peki?
Çünkü söyledim.
İki, üç tane daha kart çekeyim. Bana neden alamadığımı söyleyin.
Tamam.
Dört oldu. Birini delist yapalım. Okey.
Delist yaptım bunu. Bak yargı çıktı, tamam mı? Yargı, bunları sana anlatıyorum yani daha iyi anlaman için. Yargı e, terazi, tamam mı?
Ben gerizekalıyım ya.
Terazi ile alakalı bir şey bu. Hayatında birazcık dengesiz dönemler yaşıyorsun. O yüzden e, bu da olumsuz bir şey aslında senin için. on dört adam diyor. Muhtemelen on dört ort on dört ortak bir araba düşünüyorsunuz.
on dört kişiyle bir araba alıyorum.
Evet, evet, on dört kişiyle bir araba.
Aynen. Kurbandayız zaten.
Bir de hayal. Olumsuz. Yani hayalinde olan şeyi olmayacak. Araba almak senin için bir hayal mi?
Yo. Araba almak istiyorum.
Hedef, hedef mi?
Hedef. Araba alacağım yani.
Tamam. Bu sonuçta bir hayale giriyor bu ve sen alamayacaksın yani. Çok e, detaylı ve açıklayıcı oldu.
Ben acaba iki saattir kime ne anlatıyorum? Hayal. Ters çıktıysa olumlu.
Olumsuz. Hocam ben bunu öğrendim. İstiyorsanız tamam mı?
Okey.
Gerçek bir müşteri çağıralım.
Çağıralım, evet, hadi çağırıyoruz.
Öyle test edelim biz.
Hadi edelim, hadi bakalım. İzliyorum seni.
Tamam, çağırıyorum hemen.
Bak görebiliyor muyum ben?
Tabii ki.
Kimdir o bakayım bir.
Okey tamam gelsin o zaman. Şöyle yapalım.
Çağırıyorum abi sen.
Oğlum nasıl geldim lan ben buraya Kenan? Bu kim?
Sakin ol kanka, güvendesin. Hedefin var mı?
Yok.
Ne istiyorsun hayattan?
Ay ben gidiyorum ya.
Hocam
Niye hocam?
Ay ne anlattım?
lütfen ama ya.
Önce bir doğum tarihini soracaksın efendime söyleyeyim.
Hocam. Hocam soracağım.
Ama kartları aldın olmadı.
Soracağım. Tamam hocam soracağım.
Sor.
Doğum tarihi.
Hocam bir dakika. Güvenebilir miyim gerçekten?
Güven güven ben buradayım korkma.
Doğum tarihi.
doksan dört.
Annenin kızlık soyadı.
Nili.
Kızlık soyadı nedir ya?
Hocam kızlık soyadı işte.
Gerçekten ben sinirleniyorum.
Peki şey babanın adı?
Ayhan.
Tamam.
Bunları sen biliyorsun zaten.
Tamam şu anda bunları sormam gerekiyor ama. Şimdi ne istiyorsun?
Bizim ortaklığımız ne kadar sürecek?
Tamam. Soruyorum. Seç.
Huhu.
Seç. Evet bir.
Yine kapalı açıyorum.
Evet tabii ki kapalı açıyorsun.
Sen kapalı veriyorsun açmıyorsun.
Bunları ben görüp yorumlayacağım. Anladın mı? Çünkü bu benim bilgim.
Tamam hadi bakalım.
Ne biliyor?
Ne kadar sürecek? Bir. Bak şimdi sana anlatacağım, tamam mı? Kartta gördüğümü. Kaos dedi. Ne bu? Ters çıktı, olumsuz. Yani kaos yok aramızda. Kaos ne demek?
Olmayacak mı?
Kargaşa. Büyük, kötü olay. Yok aramızda bu.
Ama hocam böyle mi gerçekten?
Evet böyle sihirbaz.
Evet böyle ve ben şu an çok duygulanıyorum. Anlamış ve bakıyor. Evet okey dinliyorum.
Gördün değil mi? Bak sihirbaz. Yani sihirbaz nedir?
Paradır.
Para, bir şeyleri yapabilme yeteneği. Yani ikimiz bir ortak ekipsek bir şeyleri başarabileceğimiz kart bu. Sihirbaz.
Bu.
Evet.
Heh.
Bu ne? Alfa. Bir alfa. Yani her ailede bir alfa erkek olur ya, o benim burada. Anladın mı?
Nasıl?
Çünkü bana olumlu çıktı.
Hocam bu benim falım değil mi?
Hocam doğru değil mi?
Bu nasıl alfa oluyor?
Ben artık karışmıyorum.
Olumlu ama alfa bende hocam.
Ya alfa ne dedik? Ya seni benim mi var kardeşim bu işin?
Sen bana bakıyorsun.
Ama şimdi ona bakıyorum ama sormuş olduğu soru...
Kendini karıştırmayacak. Hayır bir dakika bir dakika bir dakika. Ne dedim alfaya?
Ne dediniz hocam?
Yeniden bir başlangıçtır. Yeni bir sayfadır. Birinciliktir.
Yani bu şu anlama geliyor.
Sen ne alaka ne alfa erkeği ya?
Ne kadar yani kavga etsek de kızsak da şey yapsak da tekrar yeni başlangıçlar yapabileceğimizi göstermiyor mu kart bize hocam?
Hayır.
Nasıl hayır?
Kişinin seninle olan ortaklığının uzun süre devam edeceğini ve hep bir yeni düzene gireceğinizi gösteriyor. Bu sürece parayla gireceğinizi ve sıkıntısız gireceğinizi gösteriyor.
Yani bu... <laughs>
Ay senin alfa erkeğiyle olmanla alakasız bir şey. Ne saçmalıyorsun? Bir sor.
Ya ne alakası var hocam?
Ben buraya nasıl geldim?
Ay ben de bilmiyorum. Ben bununla nasıl şey yapıyorum şu an çalışıyorum.
Hocam bir soru sorabilir miyim?
Ay fa- keşke fal baksan da biz bir fal görsek.
Değer buna. Fal baktım zaten hocam.
Ne zaman evleneceğim?
Tamam söylüyorum.
Oo, hadi bakalım.
Bekle tamam. Bak şimdi bekle.
Bomba soru. Bunu bilirsen var ya unbelievable.
Ama kartı açamıyorsun ya.
Bunu bilirsem maaşıma zam yapacak mısınız?
Ne yapacak mıyım?
Maaşıma zam yapacak mısınız?
Ay maaşına zam işine son bu gidişle.
Hocam beni gerçekten bugün hayal kırıklığına uğrattınız.
Ay dua et kezzap yok elimin altında.
Ya bir insan... Görüşürüz hocam. Üç tane kart seçer misin?
Ne sordu?
Bir,
Evlilik sordu. Ne zaman evleneceğini sordu.
iki, üç.
Üç. Bak şimdi. Önce sadece cevabı vereceğim. Tamam mı? İsterse detayını açıklayacağım ben.
Ay bir vuracağım bir de yer vuracak. Büyüteç getireyim mi Allah aşkına? Bakarsın bir buçuk saat daha bakar, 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 bakar.
Hocam
Evet hocam. Hoca sen değil misin burada? Neden hocam diyorsun?
sen ee, kırk beş vakte kadar evleneceksin.
Nasıl anladınız? Bana bunu bir
kırk beş
Tamam, hemen söylüyorum.
açıklar mısın?
vakit nedir? Bir dakika ben bunu... kırk beş vakit nedir?
Hatta dört seneyi falan da bulabilir.
Tamam dört seneyi nereden buldun?
dört seneyi nereden buldum biliyor musunuz hocam? Bir kere kudret diyor.
Heh.
Kudret ne demek?
Güçtür, kuvvettir.
Güç. Yani istediğini istediği zaman da yapabileceğini işaret ediyor.
Heh. O zaman neden üç sene bekliyor, dört sene bekliyor evlilik için?
Çünkü bak burada ne var hocam? Su.
<laughs>
Su. Uçsuz bucaksız. Su.
Bir şey söyleyebilir miyim hocam?
Yani is,
Ama olumsuz değil mi o su? Şu an ters duruyor.
Dur anlatıyor. Bir dakika sen bir karışma, sen ne biliyorsun?
siz, sen ne biliyorsun da karışıyorsun ki şu anda?
Ama
Yani kırk beş zaman diyor. Zaten bu çok açık hocam. kırk beş vakitte evlenecek. Ama buradaki asıl e, sihir şurada. Uçsuz bucaksız. Onun şeyini belirliyor. Yani istediği zaman. Çünkü öyle bir şey kart çıktı ki.
Ama istediği zamansa kırk beş zaman... Ay ben sıkılıyorum be.
Ama hocam güç diyor. Yani o gücü kendinde hissettiği anda evlenecek.
Ay afakanlar geldi.
kırk beş e, şey zaman işte kırk beş şeyde o gücü kendinde hissedecek ve evlenmeye karar verecek.
hocam bence siz baksınız.
Peki hocam siz bakın lütfen.
Ay afakan ver bana.
Ne zaman evlenecek bu çocuk?
Lütfen ben evet.
Koy çocuğum.
Ben o, o soruyu çok merak ediyorum.
Ya bu gidişle bence hiç evlenemeyecek de.
Koy anneciğim.
Yani yine biz falların burada şeyiz.
Sen bir bırakır mısın hocam, bu karıştırmasın ya.
Falında öyle çıktı.
O karıştırmayacak. Sen bir bıraksa ben karıştıracağım.
Ben bırakacağım şimdi hocam. Lütfen, lütfen.
Niye beni buraya getirdin?
Düşün yani.
Mutfak.
Evet.
Mutfak gerçekten.
Hocam ne zaman evleneceğim?
Sen kimsin, adın ne çocuğum senin? Bir
Kartları ben daha iyi.
Serhat.
sus Allah rızası için.
Serhat.
Serhat doksan dört mü doğumun?
Evet efendim.
Evet efendim, kendine gel.
Ama ben açmıyor muyum?
Sus sen. Ben bakıyorum.
Tamam hocam.
Canım, özellikle geçtiğimiz dört ay ilişkisel anlamda bir sıkıntılı süreç içerisinde olduğunu gösterdim. Bir toparlanma içerisine gireceksin ama şu an kendi içinde bir sıkışmış dönemin var diye çıktım. Temmuz ayı itibariyle bir yukarı çıkış ve rahat edeceğin bir süreç var. Yani bu ay itibariyle ama özellikle evlilik süreci için senin iki ila altı senelik bir sürecin olduğunu gösterdi. Ama tam anlamıyla her şey okey. Fiziksel olarak beğeniyorsun, onu yapıyorsun ama kalp anlamında tam anlamıyla ısınamadığını gösteriyor. Ve bu sebepten kaynaklı kendi içinde kaosa geliyorsun. Biraz hanım köylü olur bu, biliyor musun?
Kesin kesin.
Tam hanım köylü. Hanım köy durağına da inecek var ama evlilik var baby.
Çok önemli.
Ben sana söylüyorum.
Ne zaman hocam peki? Tarih var mı?
Evlilik var mı? Kimle evleneceğini de biliyor musun hocam?
Ay benle evlenmeyecek kesin. Gerçekten kesin yani. Ver şey kart ver.
Hocam.
Ben mi vereyim hocam?
Sen değil. Sen ver.
Üç tane veriyorum.
Üç tane ver.
Şu iki hocam.
Ay bir yapıştıracağım, Allah canımı alsın şimdi.
Şu da üç.
Afakanlar basıyor.
Ben de terledim.
Hocam o ters döndü sanki ama.
Böyle sen karışma. Ölüm diyor bak.
Serhat sana bir şey kabarmış.
Hocam bir dakika, şu an beni basmaya başladılar. Kim ölecek?
Sen oturduğun yere, oturduğun yere bak sen.
Aa, ölüm. Bak ölüm.
Kim ölüyor?
Ölüm.
Benim ölmeyeceğim de kesin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Ölüm. Aa. Ona olumlu mu çıktı bu yani?
Bravo. Şu an bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum seni.
Evet, evet. Gerçekten. Arkadaşlar fal bakmayı öğrendim. Bekliyorum hepinizi. Uy.
Hocam ne ne çıktı burada? Ölüm dediniz bitti.
Ölüm. Şimdi e, yani sana ne sormuştu?
Allah rahmet eylesin
Ne
Ha bu mu bakacak?
herkese.
sormuştu?
Ay, zaman dedi.
O bak.
Zamanı ben açtım kartları. Sen burada bir...
Bence bunu iyi de e, şey yapabilir. Niye biliyor musunuz hocam?
Niye canım?
Dönüş diyor burada. Yani ölümden dönüş.
Bence ölümden dönüş değil de sanki geçmişten biri mi gelecek acaba?
O da olabilir. Reenkarnasyon giriyor burada devreye.
Ay ne alakası var Allah'ım ya Rabbim. Kendimi, kendimi parçalamak istiyorum.
<laughs> Biraz biraz detaylı düşünelim lütfen. Şimdi ölüm ve dönüş ve kutsal adam.
Okey.
Ya bu dönüş ve kutsal adam direkt geçmişten geliyor.
Adamla mı evleniyor? Ne alaka? Adam ne mana yani burada?
Kutsal adam ben mi oluyorum?
Yani o
Ay sen kesin değilsindir de. Kim olduğunu bilmiyorum şu an.
şimdi şöyle hocam, yani dönüş diyorsa burada bir dönüş var. Bir de ölüm var.
Kim dönüyor yavrum?
İşte ölümden dönen birisi.
<laughs> Ay ölümden dönen. Ay güzeldi.
Ölümden dönen birisi hocam bu.
Hocam ben yenisini açmak istiyorum.
Terledim.
O benim moralim bozdu ölüm yazısı.
Yenisini açma diye bir şey yok. Çünkü e, odaklandık ve bunlar çıktı, tamam mı? Bu senin şeyin. Bak.
Ancak e, Sayın Medyum Kenan Bey'i hadi bir tane daha ver de derse yenisini açabilirsin.
Ha pardon. Bir tane daha vereyim mi?
O benim hissettik hissettiklerimle alakalı bir şey ve şu an evet hissettim. Bir tane daha seç bakalım. <laughs> Evet, bakıyoruz hemen.
Aha.
Bilgelik. Yani bu senin bir öğretmenle veya bir filozofla <laughs> evlenecek.
<laughs> Ay ay çok güzel bağlıyor.
Evet.
Yemin ederim bir şey söyleyeceğim.
Evet, çok iyi.
Yıllardır bu işteyim ama bir filozof öğretmen ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Bu kadarını görmediniz değil mi?
Gerçekten görmedim.
Evet.
Bravo. Yes, devam.
Yeteneğim var değil mi?
Gerçekten bak evet var.
Farkındasınız bunun.
Yani bir beş sene altı sene uğraşırsam olursun. Yani en azından bir yirmi liradan başlarsın bakmaya. Teşekkürler, devam edelim. Oynuyor şu an, oynuyor oynuyor.
Lütfen ya.
Hadi.
Gerçekten motive olamıyorum. Ne soruyorsun bana? Sor bakalım bir tane.
Ne sorayım?
Sor.
Ev sahibi olabilecek miyim?
Tamam, hemen cevap veriyorum. üç tane, dört, üç tane kart seçer misin? Hocam lütfen dikkatimi dağıtmayın.
<laughs> I am sorry.
Dikkatimi dağıtmayın.
Ne yapıyorsun acaba?
Enerjiden anlar mısınız hocam?
Ay hiç, hiç alakam yok. Ben kasabım normalde gerçekten. Ay cinnet geliyor bana. Hadi tamam susuyorum.
Hocam bir şey söyleyeceğim.
Tamam susuyorum. Tamam tamam susuyorum.
Tamam, ben size bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Söyle.
İki parmağınızı şöyle, e, şöyle hatta el avuçlarınızı şöyle yakınlaştırır
Ben sıkıldım ama.
Yaptım.
mısınız? İyice yakınlaştırın. Arada şu kadar mesafe kalsın.
İyice yakınlar. Kalsın. Kaldı hocam.
Sinan amına kodumun videosunu sabahtan beri aynı yerden çekiyorsun. Bir gel şöyle yakın yüzümüzü falan çek ara. Yaklaşır mısın be? Yaklaş, iyice yaklaş. İyice yaklaş. Birazcık daha yakınlaştırın. Şu an nasıl çekiyor eliniz?
Ay hiç bir şey çekmiyor.
Nasıl çekmiyor? Şu an bir sıcaklık hissetmiyor musun?
O benim elimin sıcaklığı.
Hocam ben gidebilir miyim?
Hayır gidemezsin. Bir dakika dur, şu işi çözeceğiz. Bir dakika.
Şu, şu işi bir çözüyoruz şimdi. Bekle.
Çöz bakayım.
Dur, ben hiç karışmıyorum.
Çözüyorum.
Hadi susuyorum ben.
Araba resmi yapayım.
Alacaksın.
Ev.
Yakın zamanda ev sahibi olacaksın. Bak iki ya da üç sene sonra ev sahibi olacaksın sen.
Ne kadar yakın böyle? Çok yakınmış gerçekten.
iki üç sene.
iki üç sene çok uzak.
Hocam bir, bir anda ev alınmıyor yani.
Alınmıyor, evet, kolay değil tabii ev sahibi olmak.
Kolay değil bu işler.
Hocam ne yapıyorsunuz?
Bu yaptığın işe de bağlı ama.
Yaptığın işe bağlı diyor.
Ne iş yapıyorsun sen?
İklimlendirme mezunuyum.
Ne diyormuş?
Tamam, sen iki üç seneye alırsın. İlk...
Neymişsin?
İklimlendirme.
Aa, iklem, iklem, iklemlendirme. <laughs> İklemlendirme mezunu. Ay ilk defa duyuyorum. Ne yapıyor?
Evet.
Okulu var mı bunun?
Tabii ki de var hocam. Ayıp ediyorsunuz.
Aa, başıma gelenler. Hadi sen bak falına ya, şey yapma.
Ee, ben baktım hocam. Yani zaten yirmi beş kadın var. Ticaret.
Hocam ben de bakabilir miyim?
yirmi beş kadın mı var?
yirmi beş kadın var hocam.
yirmi beş kadınla mı ev alıyor? Ticaret mi yapıyor?
Hayatında yirmi beş kadın var.
Anlamıyorum.
Muhtemelen yirmi beş kişi ortak alacaksınız.
Oğlum bunları burada söyleme demedim mi sana? yirmi beş kadın ne?
Ay bir tanesini buldu da yirmi beşi buldu.
yirmi beş kadın bu falında çıkacak.
Hocam ne çiziyorsunuz?
Ben sıkılıyorum. Araba sana araba çiziyorum.
Hocam ben söyledim bak, imparatorluk kuracak zaten arkadaşlar. Kartı şöyle görebilirsiniz.
Ay.
yirmi beş kadınla imparatorluk kuruyor. Serhat bu kadar da ev alıyorsun yakında. Tamam mı? Hocam ben artık oldum.
Ha?
Ben artık oldum.
Ay bir de bana baksana. İki soru da ben sor.
Ben oldum.
İki soru ben soruyorum.
Hocam ben gidebilir miyim?
Tamam.
Sen gidemezsin şu an.
Tamam.
Bir göndereyim mi? Yazık mı buna? Ne yapalım buna?
Nasıl isterseniz siz bilirsiniz hocam.
Gönderiyor muyum acaba?
İsterseniz gönderin.
Ay vallahi canım da nasıl hiçbir şey istemedi şu an bilemiyorum. Ay hiç bilemiyorum. Hadi sen defol git artık. Aşkım.
Kalktım.
Herkes gitsin. Aç bana bakıyorsun.
Evet. Hocam sizi şöyle karşıma alsam olur mu?
Sen git, ben de kalkıyorum.
Tamam, beni de bir çıtlatın.
Hadi seni de bir çıtlatayım.
Hocam sıkıntılı bir süreçten geçiyorsunuz. Bunu aldınız. Ve istediğiniz bir şeyler var hayata dair.
Evet var.
Ne istiyorsunuz?
Ama sen aç, ben bir çekeyim kart.
Ama önce ne istediğinizi de
İstediğimi söylemiyorum. Falcı değil misin sen? Benim hayatım ne olacak söyle bakayım.
Tamam, söyleyeceğim. Hemen söylüyorum hocam. Çekin üç tane kart buradan.
Üç tane mi çekiyorum?
Evet, üç tane çekin. dört değil, üç.
Ah. Nasıl?
Sakın hayır hocam lütfen. Bunlar böyle çıktı.
Tamam öyle çıktı sonra okey.
Evet, bakıyorum. Bakıyorum. Ve bakıyorum. Hocam ay. Ay neye işaret biliyor musunuz? Ay e, karanlık geceleri bile aydınlatan böyle ferahlatıcı bir şey.
Bilmiyorum.
Yani olumlu. Size olumlu çıktı zaten bu. Su. Uçsuz bucaksız ne istediğini bilen bir deniz. Okyanus, akarsu.
Ay bir onu öğrendi, başka bir şey bilmiyor. E. Bir saattir onu.
Ve kıyamet.
Kıyamet, evet kıyamet.
Evet, kıyamet de size olumlu. Olumsuz çıktı size. Pardon, olumlu çıktı size.
Teşekkür ediyorum.
Evet, kıyamet de olumlu. Yani kıyamete kadar yaşayacağınızı anladım ben.
Ay gerçek.
<laughs> Gerçekten kıyamete kadar yaşayacaksınız. E, uçsuz bucaksız yaşayacaksınız. Gerçekten hiçbir sınırınız yok hayata dair.
Ev, ev görmedin, aşk görmedin, hiçbir şey.
Yani hocam ay.
Ay ne olacak?
Ay nedir biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Gelecek. Ya geleceğe dair çok um- güzel umutlarınız var, beklentileriniz var. Hep pozitif düşünürsünüz, doğru mu?
Yalan.
Nasıl yalan?
Yalan ya, pozitif düşünmüyorum.
E, yalan olma şansı yok hocam. Bu falınızda çıkan şey. Siz hep pozitif bir insansınız.
Hadi öyle olsun.
Takıları seversiniz. Dövmelere ilgi duyarsınız.
Yo sevmem. Ay sağ ol gerçekten. Fala da para, para verecek miyim?
Biraz e, yani normalin dışına çıkmak istiyorsunuz. Yani standardın üstüne çıkmak isteyen bir yapınız var.
Tamam yani e ay sıkıldım ben. E
Hocam siz kıyamete kadar uçsuz bucaksız, tarzınızın dışında, geleceğe parlak.
ulan yarın ne oluyor? Bir ay ne oluyor?
Hocam yarın siz e, siz fal bakıyorsunuz hocam normalde.
İş yapıyor muyum ben? Ne oluyor? <laughs> Ay suyu kafamdan aşağı dökeceğim.
Siz normalde fal bakıyorsunuz.
E
Fal bakmaya devam edeceksiniz. Çünkü sizin öyle bir kitleniz var ki onlarla aranızda çok kuvvetli bir bağ var ve onları hiçbir zaman bırakamayacaksınız.
vardır sağ olsun. Niye bırakamıyorum?
Sizden ama sizden istekler hiçbir zaman bitmeyecek ve o ilgi ve istek sizin hoşunuza gidiyor, sizi mutlu ediyor.
Ay bırakırım, hiç derdim değil ayol.
Bu yüzden ömrünüzün sonuna kadar mesleğinize devam edeceksiniz.
Peki Sayın Medyum Kenan.
Buyurun.
Sen ne, ne söylediğini anladın mı?
Anladım. Ben size diyorum ki hocam, tekrarlıyorum.
Sence bir soru soracağım.
Buyurun.
Biri gelip de sana üç kuruş verip de fal baktırır mı?
Baktırır. Çünkü insanların ne duymak istediğini bilgi ve birikimimle, tecrübelerimle söyleyebiliyorsam.
Parantez orada kal. Peki bana diyorsun ki at örnek veriyorum. üç aya kadar araba alacaksın, ev alacaksın, üç aya kadar zina yapacağım, bir şey yapacağım vesaire vesaire.
Evet. Evet. Evet.
E baby'si ya olmazsa?
Biz yüzde yüz garanti vermiyoruz Kaan Bey. Lütfen. Yani bunlar bir olasılık. yüzde yetmiş çıkıyor. Çünkü yani bu kartların bir anlamları var. Bunları sen çektin. Biz de hissettiklerimizi, bilgilerimizle size aktarmaya çalışıyoruz.
Siz kimsiniz ayol?
Ben tarot falcısıyım.
Ay tarot falcısıyım. Ay mesleği bırakacağım. Mesleği ben bırakıyorum galiba. Bugün benim son günüm olabilir.
Olmadı mı? Olmadı mı?
Ya senden olmaz be.
Olmaz mı?
Gerçekten olmaz.
Arkadaşlar yeni bir mesleğe başlamak istiyordum. YouTube'da işler iyi gitmiyor. Ama muhtemelen fal sektöründe de iyi gitmeyecek.
Ay hiç gitmeyecek. İyisi değil. Bence adım atamayacaksın.
Ama yine de bana öğretmeye çalıştığın için çok teşekkür ediyorum.
Aa utanç. Rica ederim ama utandım yani.
Serhat seni de alalım böyle.
Utanç kaynağıyım ben şu an.
Tabii ki de şıklatmaya gitmiyorum.
Ben utanıyorum şu an.
Hocam merhaba.
Merhaba canım.
Ee, arkadaşlar Kaan Tufan Demir kendisi tarot falları bakıyor.
Ben oluyorum o.
Biraz kendinden bahseder misin?
Ay ne bahsedeceğim? Ne bahsedeceğim? Ne anlatayım yani?
Ya hocam o kadar sizden pozitif diye başladık. Şey bahsettik.
Ay kür hepsi, hepsi yalan dolan. Ben size söyleyeyim. Beni ay ara ara ben.
Çekilmez, aksi, nalet.
Nalet.
Nalet. Nalet.
Hocam peki öğrenir mi?
Canım.
Olmaz mı?
Ay sana bir şey söyleyeyim mi?
Ciddi söyleyeyim bunu.
Bak çok ciddi bir şey söyleyeceğim.
Videonun dışındayız.
Şuna öğreteyim, bu sana otursun anlatsın. Ama Kenan'dan bir bok olmaz bu fal konusunda.
O kadar. Hocam ben de bakabilir miyim?
Ben de burada yanacağım şu an. Üf, üf.
Arkadaşlar bakıyorum.
Arkadaşlar bakıyor.
Bakıyor.
Tamam.
Jackson siyah.
Sen şimdi ne olsun istiyorsun? Hayatında ne olmasını istiyorsun?
Ben ne olsun istiyorum biliyor musun?
Evet.
Ben evlenmeyi istemiyorum ama bir kız çocuğum olsun istiyorum.
Tamam.
Olacak mı?
Zina günah.
Zina günah hocam, ben diyecektim şimdi.
Ay hocam ne ayol?
Ya şu an ben size günah mı veya değil mi diye sormuyorum.
Gören de beni.
Tamam. Ben sana söyle.
Ay onu ben söyledim. Ay, onu, onu ben söyledim.
Tamam. Al. Çek. Bana bir üç tane kart çeker misin lütfen?
Üç tane kart çeker misin? Ay bu ne kadar korkunç bir tip. Çok korkunç canım.
Hocam.
Sen var ya senden iyi medyum olur ha.
Onları onları benim önüme koyman lazım.
Evet.
Karanlık bir tip ya bu.
Neyse bırak bakayım, çek elini.
Karanlık, onun dünyasında karanlık.
Şimdi.
Şimdi.
Hocam iki tane imparatorluk mu çıktı burada?
İmparatoriçe.
İmparatoriçe. Hmm.
Okuy okumayı da biliyor.
Ya bir de ona dönük yani ben tersteyken okuyamıyordum.
Hate. Heta.
Hatta <laughs> ay cinne.
Hate.
Hata yazıyor ayol.
Hocam bir saniye. Hata mı yazıyor orada hocam? Hocam benim benim orada gözlerde biraz sıkıntı var.
Ya sen git sen
Şimdi
Ay sende komple sıkıntı var.
kalk şu masadan.
ee, şöyle bir şey söyleyeyim. Senin sorduğun soruya yanıtlıyorum.
Sor ha. Yanıtla.
Olmayacak. Neden diyeceksin? Çünkü bakın hata çıkmış arkadaşlar burada. Hata. Yani yaptığın şey hatalı bir şey zaten.
Hata olduğunu ben belki kabul ediyorum.
Evlenmen lazım.
Ben olacak mı olmayacak mı onu soruyorum.
Olmayacak.
Niye? Nereden vardın bu konuya?
Orada orada ben de kalsın yani, olmayacak.
Aa öyle olmaz, sen de yeme bizi şimdi.
Öyle olmaz. Sen bana detayını anlatman
Öyle mi hocam?
Öyle diyeceksin ki bak şimdi tamam o kartlar çöp.
gerekiyor. Tabii canım.
Tamam, çöp bu kartlar.
Evet.
Sen çek şimdi iki tane kart
Onlar bitti. Büyüsü bozuldu.
İki tane senin için kart çekiyorum.
çek bu çocuk için, adını bile hatırlamıyorum.
Çekelim.
Şimdi hayal.
Çekiyor. Hayal diyor bak, hayali.
Şimdi bu senin kurduğun hayal tamamen.
Evet.
Bu gerçek olmayacak.
Tamam.
Ee, bir de yargı çıkmış.
Hayaller gerçek olsa seninle günüm.
Ama konsantre olamıyorum ki.
Yok yok, ben bir daha gelmem buraya.
Pardon pardon tamam. I'm sorry. I'm sorry.
Evet.
Hayal. Yani senin bu gördüğün tamamen rüya.
Abi.
Evet, rüya.
Onun için yargı da çıkmış. Yani böyle bir şey yaparsan mahkemeye çıkarsın.
Ay tam Havegi.
Yargı. Hakim.
Şu an Havegis demek istiyorum sana. Havegi.
Havigis ne demek hocam?
Aman geç sen boş ver.
Bak ben sana anlatayım, sen çok yanlış ilerliyorsun.
Evet.
Niye biliyor musun? Buradaki yargı mahkeme değil. Ne biliyor musun bu yargı? Vicdan.
Doğru mu hocam?
Güzel yerden değindi şu an gözyaşlarım pıt.
Nasıl?
Gözyaşım pıt.
Ver tamam.
Bu
Bravo.
Senin için senin için bir tane daha açıyorum.
vicdan.
Su- başka bir soru sor bana. Çok saçma soru soruyor hocam ya.
Sen de götüm götüm babanın kartı gibi açıyorsun tak tak tak.
Evlenmeden vallahi kaos ya.
Ne yapıyorsun Allah aşkına?
Ver hocam bana.
Al hocam sana.
Ne olsun istiyorsun? Bana bir tane soru yönelt. Hayatında değişim mi istiyorsun? Yenilik mi istiyorsun? Ne istiyorsun?
Ne istiyorum biliyor musun?
Ne istiyorsun?
Ben gitmenizi istiyorum galiba. Ay riz.
Bana bir yerden sürekli para akışı olsun istiyorum.
Ama sen bunu istiyorsun yani. Bana bir soru yönelt diyorum hocam. Vuracağım ben şimdi bunu ağzına.
İstiyorum, olacak mı işte yani, sen de teneke misin, anla orayı.
Ha onu söyle bana. Aç çek üç tane kart bana.
Sanarsın sadrazamın solundan düştü. Yatacak ama para gelecek.
Vallahi.
Hadi bakayım.
Çek.
Sadrazam efendinin torunları gelmiş bana. Aç çocuğum.
Çek elini ayağını.
Sinan çıkışta bunları dövelim.
Çek elini ayağını.
Ağzını burnunu yamulturum buradan gidersin.
Abi dört tane açmış. Bütün büyü
Hayır.
Olsun, olsun.
bozuldu.
Hayır bozulmadı. Niye bu? Atma. Ne yapıyorsun?
Atma, ne yapıyorsun ya?
Babanın kartı mı bunlar? yüz yıllık kart bunlar be. Belki yirmi yıllıktır.
Şimdi hocam son çaktırmadan bir şey soracağım. Böyle bana baktığı zaman olumlu, olumsuz oluyor.
Bu bana göre değerli.
Sus bir dakika ya. Olumlu mu olumsuz?
Sana bu geldiyse bu olumlu. Ters geldiği için olumsuz. Ters geldi olumsuz.
Ben baktığım için.
Düz geldi. Sen bakıyorsun. Sana göre olumlu olup olmaması önemli.
Ben şu an onun önünde ya hocam, ben göremiyorum orada.
Ay bence bir gün bir göz doktoru videosu çekelim.
Şimdi dua.
Benim arkadaşım var.
<laughs> Dua hadi.
Dört tane bakabiliyor muyuz hocam?
İstersen yirmi tane bak.
Ben bir tane daha açmak istiyorum. Neyse bunu geç. Yükselme, su, su berraklık ama e, olumsuz.
Suyun, suyun rak olacağım ben sana karşı çok.
Bol bol su
Evet.
Su olumsuz.
için.
Evet su.
Hayatta kalın. Ah, kapısı.
E, koruma, koruma da olumsuz.
Korumamsın.
Dua ile yükselme var. Tamam mı?
Tamam.
Aa.
Şimdi sorduğun soruya göre dua edersen,
Bak bir şey söyleyeyim mi? Şu anda oldu yani benim istediğim.
evet.
Dua ile yükseleceğim ben yani.
Dua. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz artık. Kenan Galatasaray.
Ay hayatımın en ıı, kötü on beş üç beş dakikasıydı.
Gerçekten olmaz mı bizden?
Ay sizden gerçekten siz gidin video çekin ya. Arada bunun üstüne bir şeyler suratına falan fırlat. Bu olacak iş değil.
<laughs> Bir şeyler fırlat.
Vallahi bunu camdan aşağı
Hocam o zaman
Dövüşelim, kavga edelim değil mi?
atarken video çek. O da olabilir.
şöyle yapalım o zaman hocam.
Kafes dövüşlerine çıkalım.
Bir dahaki kışkırtmada sizi de davet edebilir miyim?
Ya hayırlısı be gülüm. Bana yan ters bir şey yapar hemen okur üflerim. Burada bir sürü kitap var. Hayatınızı karartırım. Bana bulaşmayın o konuda bence.
Peki hocam memnun kaldınız mı bizden?
Hayır.
Gördüğünüz gibi net.
Çok net doğruyu söylüyor olabilmesi de benim için çok güzel bir şey bence. Evet arkadaşlar, bu şekilde fal videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın ama bir daha fal videosu gelmeyecek. Şimdiden teşekkür ediyoruz.
Ay, emin olabilirsiniz. Yani zannetmiyorum böyle bir şey yapacağımı.
<laughs> Evet, görüşürüz arkadaşlar.
Çüş.
Kendinize iyi bakın.
Hadi çüş hadi. Hadi uzatma.
Kanala abone olun dedin mi?
Dedim. Bir de sen
Hadi kapat çocuğum.
Kaan gözünü seveyim, ne yapıyorsun ya?
kanala bir abone olun. Bir kanala abone etsene insanları, söyler misin?
Kime? Ay bir dakika dur, heyecanlandım.
Bir şey söyleyeceğim.
Panik oldum.
Böyle okuyup üflesen herkes kanala abone olmaz mı?
Aa.
Aa
Ay bilmiyorum.
Şimdi bizi bir, bir sabah bir uyandık bir milyon olmaz mı?
hocam bir saniye. Evet evet. Karı şey yapar mısın?
Nasıl heyecanlandı?
Tamam tamam, bir soru geldi aklıma. Hemen kapatma, son soru son soru. Gel.
Aa çok heyecanlanıyorum.
Evet.
Hocam biz bu yolda büyüyecek miyiz YouTube'da?
Örtüyü tut ayol. Beraber büyüdük biz bu yollarda Serhat. Ver üç tane kart.
Hocam şu bir, şu iki, bu da üç.
Hadi üç tane de şimdi beraber yürüyorsunuz. Kenan versin.
Tamam Kenan, üç tane de sen verir misin?
Kenan gerçi bir tane verse de yeter. Ver canım sen. Ver anneciğim.
Açma, buraya ver.
Açma çocuğum.
Üç tane vereceğim hocam.
Ver anne. Aman Allah'ım. Beybiler bak baba göz var üstünüzde. Çok inanılmaz gözler var. Bir erkeğin çok büyük nazarı değmiş size.
Ben biliyorum.
Ben de biliyorum.
Bir erkeğin gerçekten büyük nazarı değmiş. İkili olmanızı e, ruh gibi böyle sanki birbirinizi tamamladığınız bir dönem var ve buna çok nazar değiyor. Hem arkadaşlığınız hem işiniz neyse.
Evet.
Ay sıkıldım şu an bakmaktan.
Çok doğru.
Ama güzel bir sürecin içerisine gireceksiniz. üç aya kadar tamamen toparlanış ve yükseliş gözüküyor. Ama özellikle iki aylık bir süreç biraz sıkıntılı geçiyor ama özellikle tekrar teyit ediyorum. E, dördüncü ay itibariyle Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım.
Olursa Ekim'e, olmazsa Kasım'a diyorum ve dört aylık bir süreçte bambaşka bir süreçte olacaksınız. Büyümeleriniz içerisinde oluyorsunuz. Ama çok hassas bir çizgi var. Hata yapmayın, dolduruşa gelmeyin. Sevgiler, hadi kapat buraya da abone olun. Hadi beni sinirlendirmeyin.
Arkadaşlar burada
Sus, ben konuşuyorum. Abone olun buraya, şey yapın. Ondan sonracığım hadi kapatıyorum.
like atın.
Like atın bana, bana like atın.
<laughs> Uy. Arkadaşlar ya tamam hocam.
Ay al konuş hadi. Vallahi konuşmuyorum.
Ama bir dakika hocanın buyurun.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben konuşmuyorum.
İşin ciddiyetindeyim şu anda. Gerçekten kanalımızın falına baktı bu arada ee, Kaan.
Aha bunu gerçekti. Ben öyle bedava çalışmıyorum da bunu.
Bu gerçek arkadaşlar. Süre birkaç aya e, yükselişe çıkabiliriz.
Nereye çıkabiliriz? Nereye çıkabiliriz? Nereye çıkıyoruz? Hadi çüz.
Hadi bye.
Hadi bye, şey yapın, abone olun anneciğim, çocuğum. Ondan sonra abone olun, beni şey yapın. Bana yazın oradan. Ben Kenan'la ilgili ne biliyorsam hepsini anlatıyorum. Hadi çüz, hadi kapatın.
Kaan'ın e, Instagram linkini açıklamalara bırakacağız arkadaşlar.
Ay niye bırakıyorsun? Ben namuslu ve iffetli bir insanım.
Teşekkürler.
Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Hadi çüz.